Merhabalar, hoş geldiniz. Üsküdar Üniversitesi Kariyer Merkezi Direktörlüğü düzenlediği etkinliğimize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizden ve Pendik Şifa Hastanesi'nden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, ben Pendik Şifa Hastanesi'nde yaklaşık 10 yıla yakın insan kaynakları yöneticisi olarak çalışıyorum. Onun öncesinde farklı sektörlerim, 10 yıldır sağlık sektöründe çalışıyorum.
Ben Selma Tarmur, Pendik Şifa Hastanesi'nde 21 yıldır çalışıyorum. 10 yıldır da başhemşirelik yapıyorum kurumumuzda.
Hastanemiz 1995 yılında kurulmuş Pendik'in ilk özel hastanesi.
Hı hı.
27 branşta hizmet veriyoruz. Bizim burada bulunmamızın amacı yeni mezunlara iş olanağı sağlamak istiyoruz. Yeni mezun olacaklara ve daha önceden olmuş olanlara iş olanağı sağlayabiliriz.
Hı hı.
Bunun için farklı üniversitelerle çalışmalar yapıyoruz. Siz de bunun için aramıştık. Görüşmemizin konusu bu.
Öncelikle işe alımlarınızı nasıl yapıyorsunuz? Özellikle dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir? İK süreçleriniz nasıl ilerliyor? Onun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki işe alımlarımızı, iş başvurularımız referansla gelebilir. Hastanemiz Pendik'te çok tanındığı için kendileri direkt olarak gelip kişisel olarak başvuru yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Veya hastanemizin web sitesinden iş başvurularını doldurabilirler.
Hı hı.
Direkt mailimize geliyor. İhtiyaca göre hangi pozisyon için ihtiyaç varsa ona göre çağırıp görüşmelerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Önce insan kaynaklı olarak görüşmelerimizi yapıyoruz. Daha sonra da birim amiriyle birlikte görüşmeler tamamlanıyor.
Hı hı.
Bizler için uygun olan adayları da yönetimimize onaylatıyoruz. İnsan kaynakları süreçleri olarak tabii ki işe alım, oryantasyon programları çok önemli. Kişisel gelişimleri için eğitim olanaklarını sunuyoruz.
Hı hı.
Gerek iç eğitim, hizmet içi eğitimlerle, gerek de sertifikalı eğitimler varsa Sağlık Bakanlığı açtı, onlara göndermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor.
Peki çalışma alanları hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, ben başhemşire olarak bu konuda size bilgi verebilirim.
Hı hı.
Doğumhanemiz Özel Pendik Şifa Hastanesi'nde 3 doğum salonunda hizmet vermekte.
Hı hı.
Uzman hekimlerimizin kontrolünde ebelerimiz travay takiplerini, normal doğumlarımızın travay takiplerini, müdahale hastalarını ve NST çekimlerini, aynı zamanda da acil gelen doğum hastalarının sezaryana hazırlanarak ameliyathaneden verilmesi işlemlerini doktorların kontrolünde yapmaktadırlar.
Hı hı. Hı hı.
Ebelerimizi oryantasyon sürecini tamamlayana kadar hem başhemşire olarak, insan kaynakları olarak birim sorumlu ebesi ve uzman hekimlerimizin eşliğinde eğitimlerini sürdürmekteyiz. Onlar hazır olduklarında sürece dahil etmekteyiz. Bu zamana kadar hep bizden destek görebilirler. Süreçlerimiz bu şekilde ilerler sahada.
Peki kurum içi aidiyet ve kurum hafızası hakkında bilgi almak istiyorum. Yani işe başlayan personel ne kadar süre duruyor, uzun mu çalışıyorlar yoksa çok fazla bir sirkülasyon var mı?
Genelde uzun çalışıyor personellerimiz. Çok fazla aşırı sirkülasyon şu nedenle olabiliyor. Eğer ki kamuya atanma nedeni varsa
Evet.
o zaman biraz daha sirkülasyon oluyor. Aşağı yukarı çalışanlarımızın %50'sinden fazlası 5 yıl ve üzeri çalışıyorlar. 20 yıl çalışan birçok hem yöneticimiz hem personellerimiz var. Onların aidatını sağlamak için çalışan memnuniyetine özen gösteriyoruz, önem veriyoruz. Değişik zamanlarda kutlama yemeklerimizi yapıyoruz, plaketler veriyoruz. En önemlisi çalışanların birim amirleriyle veya herhangi bir yöneticiyle her sorununu, her görüş ve önerisini iletebilmesi önemli. Bunun için kişisel olarak da iletebilirler. İnternet sitemizden her daim görüş ve önerilerini iletebilirler. Daima bir ekip olarak bakıyoruz burada. Çalışan ve yönetici personel değil, bir ekibiz biz. Her ekip üyesi istediği zaman görüş ve önerisini dile getirebilir. İstediği yöneticiye bunu söyleyebilir.
Peki işe alım mülakatlarınızda en önemsediğiniz şeyler, yani arkadaşlar diyelim ki ben yeni mezunum ya da mezuniyet aşamasındayım.
Evet.
Gelip size başvurduğumda ve siz beni mülakata çağırdığınızda, hatta özgeçmişimde bile en çok dikkat ettiğiniz şeyler neler? Yani neye dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlarımızın?
Şimdi dürüst olması gerekiyor öncelikle. Dürüstlük önemli. Sorumluluk sahibi olması önemli. Tabii ki biraz daha güler yüzlü, ekip çalışmasına uyum olması önemli.
Empati yeteneği de önemli hastalarımız için.
Empati yeteneği, hasta memnuniyetine önem verdiğimiz için empati yeteneği çok önemli. Ama ilk etapta tabii ki biz bunlardan önce de geldiği zaman iş başvurularında dürüst olarak kendisini neyse o şekilde tanıtması önemli. Farklı izlenim yaratmak daha sonradan ortaya çıkacak davranışlarla ortaya çıktığı zaman da şey olmuyor, hoş olmuyor, güvensizlik oluşuyor.
Güvensizlik oluşuyor tabii ki kurum olarak, değil mi?
Evet, evet.
Peki işe alımlarda hastanemiz Pendik'te, lokasyon olarak farklı yerlerden gelen başvuruları yine de görüşüyor musunuz? Yoksa çok uzaksa Başvuru almıyor musunuz? Yani lokasyondaki bakışınız ne?
Yakın lokasyon, evet, zaten ilk telefonla görüşmelerimizde yaparken lokasyonumuzu söylüyoruz, yerimizin nerede olduğunu söylüyoruz.
Hı hı.
Eğer kişi de kabul ediyorsa, göze alabiliyorsa gelmeyi. Ama biz de tercih olarak yakın lokasyon tabii ki önemlidir. Hem çalışan için önemlidir bu.
Hı hı.
Çok aşırı yolda vakit geçirip de yorulmayacak ve daha verimli olacaktır. Eve gittiğinde de ona göre dinlenmiş olacaktır sonuçta. Ayrıca uzak şehirlerden, başka şehirlerden veya uzaktan gelecek olan personelimiz varsa, hemşire diyeyim ben, hemşire ve ebemiz, sağlık personellerine sunduğumuz lojman imkanımız da var.
Hı.
Lojmanımızda da ikamet edebiliyorlar ücretsiz olarak.
Yan hak olarak lojman sağlama durumunuz mevcut.
Evet.
Peki şu anda açık olan ilanlarınız nelerdir?
Evet.
Arkadaşlarımız nelere başvurabilirler?
Evet, öncelikle acil olarak ebe arıyoruz.
Hı hı.
Ebe ihtiyacımız var. Yeni doğan yoğun bakım hemşiresi, tabii ki bu yeni mezun değil de daha önce mezun olanlardan olabilir.
Hı hı.
Yani en az bir yıl yoğun bakımda deneyimli
Tecrübeli. Evet.
Hı.
olması ve işte ventilatör görmüş olması, o süreçlerden geçmiş olması gerekiyor için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bunun dışındaki
Bunun dışında laboratuvar teknikeri, ağız ve diş sağlığı teknikeri eleman alımımız olacaktır.
hı. Bu durumda başvuru sürecini sanırım şöyle, ilanlara başvuracak arkadaşlar.
Evet.
Gelen CV'leri biz size yönlendireceğiz. Siz de ona göre uygun gördüklerinizi mülakata çağıracaksınız.
Evet.
Peki bu süreç ne kadar sürüyor? Yani siz elinize özgeçmişleri aldıktan sonra kontrol edip de tamam bu adayla görüşebilirim dedikten sonraki işe alıma kadarki süreciniz ne kadar uzunlukta? Çok sürüyor mu o süreç?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki ilk başvurudan değil de eğer ki uygun adayı bulduktan sonra işe alım sürecimizi en minimum düzeyde tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü eğer ki aday işi kabul etmişse, bizler de kabul etmişsek artık onun evrak hazırlama süreciyle işe başlama sürecinin minimum olması lazım. Bu da en fazla bir haftayı bulur. Onun dışında çok uzatma taraftarı değiliz. Ama ilk pozisyonu açtığımızdan itibaren bakarsak ne zaman sonuçlanır onu bilemiyoruz tabii ki. Bazen denk gelir bir haftada sonuçlanır, bazen 2-3 haftayı bulabilir. Ama onaylandıktan sonra, karşılıklı onaylandıktan sonra en kısa sürede bir hafta gibi bir süreçte başlatabiliyoruz. Eğer kişi de istiyorsa, onun da tercihi önemli.
Hı hı.
Belki bir tatil programı var, farklı bir tarihte başlamak istiyorsa da o tarihte başlatabiliyoruz.
Hı hı. Peki işe alım basamaklarınız nasıl? Yani özgeçmiş sizin elinize ulaştı. Önce siz kontrol ediyorsunuz. Sizden sonraki süreç ya da sizin içinizdeki süreç nasıl ilerliyor?
Başvuruları ben kontrol ediyorum.
Hı hı.
Gerekli şekilde dosyalıyoruz artık. Kendi sistemimizce havuzumuza koyuyoruz. İhtiyaç olduğu zaman ben bu adaylarla ilk önce telefonda görüşme yapıyorum. Şu anda pandemi sürecinde olduğumuz için de ilk görüşmeye çağırmadan telefonda görüntülü olarak, video konferans olarak ilk görüşmelerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Pandemi süreci, evet. Telefon. Hı hı.
Eğer ki kişi uygunsa o zaman bir kez de yüzde olarak çağırıyoruz ve birim amirle birlikte bir kez daha görüşüyoruz.
Hı hı. Birim amirleri.
Ondan sonra yönetimimizi onaya sunuyoruz. Görüşme sırasında değişik kendi tekniklerimizi kullanıyoruz tabii ki.
Hı hı. Peki hem insan kaynakları yöneticisi olarak size danışmak istiyorum bu konuyla ilgili. Yeni mezunlarımıza ya da mezuniyet aşamasındaki öğrencilerimize vereceğiniz tavsiye nedir? Hani sadece kurum olarak ya da hani ebelik direkt tek meslek olarak değil, genel olarak ne tavsiye verirsiniz?
Evet. Dürüst olmaları önemli.
Hı hı.
Yaptığı işin, görevin bilincinde olup sorumluluk sahibi olması, işine sahip çıkması önemli. Ve her daim artık çağımız biliyorsunuz hep gelişiyor. Hepimiz için geçerli. Kendilerini gelişime açık olmaları önemli. Eğitimlerle destekleyecekler ve ilk mezun olunca hangi iş olursa olsun geçerli.
Hı hı.
İşi beğenip beğenmemezlik yapmadan işe girip tecrübe sahibi olsunlar.
Hı hı. Peki iç eğitimlerinizin olduğunu söylediniz. Personeliniz hem oryantasyon hem de diğer konularda iç eğitimler yaptığını söylediniz.
Evet.
Bir personeliniz çalışırken diyelim ki yüksek lisans yapmak istese ya da doktorasını yapmak istese kurum olarak buna olumlu bakıyor musunuz, destekliyor musunuz? Yoksa hani iş çalışma hayatında sıkıntı yaratıyor diye çok tercih etmiyor musunuz? Böyle bir politikanız var mı?
Genelde o şekilde çalışan personellerimiz, okuyan hemşirelerimiz falan oldu.
Hı hı.
Birim amirleri, onun çalışması, iş akışına, evet.
İş akışını etkilemeyecekse, okulunu düzenleyebiliyorsa, eğer buradaki bizim ona olan ihtiyacımıza göre okulunu düzenleyebiliyorsa kendisi de tabii ki biz her zaman destekliyoruz çalışanlarımızın eğitim yapmasını, kariyer yapmasını, kendilerini geliştirmesini.
Hı hı. Destekleyebiliyorsunuz, sıkıntı yok. Hı hı. Ben çok teşekkür ediyorum. Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlara?
Biz onlarla birlikte olmaktan mutlu oluruz.
Şu anda bir şey yok benim. Evet, evet.
Gelsinler, başvursunlar, birlikte olalım isteriz.
Genç, dinamik çalışanlarla birlikte kurumumuza katmayı istiyoruz.
Hı hı.
Onlara iş imkanı sunmak istiyoruz. Aslında birçok yere gidip yüzlerine kapı kapanmaktansa tecrübesiz diye biz onlara kucak açıyoruz.
Hı hı. Kaça kaça.
Beraber gelsinler, deneyimli kadromuzu onları yetiştirmek, iş hayatına katmak istiyoruz.
Ben Pendik Şifa Hastanesi olarak size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Eğer ki başvuracak adaylar varsa Pendik Şifa Hastanesi'nin web sitesinden İnsan Kaynakları bölümünden ister CV'lerini isterse başvuru formunu doldurup gönderebilirler.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Hoşçakalın.
İyi çalışmalar diliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.